Baba.
Uyumadın mı sen daha?
Sen duymamışsın nereye?
Şirkete gideceğim.
Ne yapacaksın şirkette?
Birkaç gündür gidemedim ya oğlum. İşler birikmiştir, onları halledeceğim.
Yapma babaya. Annemle kavga ettiniz değil mi?
İşte onun gibi bir şey. Neyse sen düşünme bunları, hadi yatağa.
Ya baba uyuyamıyorum. Gözlerimi kapatınca aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Ajanım, kötü şeyler bitti. Artık sen de düşünme bunları. Bir bilemedin iki gün annenin gözüne gözükmem, siniri geçer. Somurtacak mısın beni?
Ya baba bence annem sana bu sefer kızmakta haklı.
Doğru zaten. Annem bana kızmakta ne zaman haklı olmadı ki oğlum, değil mi? Hadi yallah yatağa hadi.
O da tamam ha usta.
Tamamdır ha.
Sonuncuyu da arkaya taktık mı bitiyor ağam.
İyi, iyi. Aferin.
Baba. Hayırdır bu saatte?
Güvenlik kamerası taktırayım. Sabahı bekleyecektim ama içime razı gelmedi.
E zahmet etmişsin, ben hallederdim.
<laughs> Sen halledene kadar.
Baba.
Ne babası? Senin sapık karı hala enselenmedi. Elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolaşıyor.
Baba, benim sapık karı diye bir şey yok. Yani o manyağın yaptıkları yüzünden beni sorumlu tutamazsın.
Burası senin evin Ali. İçeriden birisi gelir kapıya pislerse mesulü sensin. Başkası değil.
Bebeğim. Korktun mu aşkım? Güzel kokulu. Aşkım. Kokusunu öldüm. Bebeğim. Anne. Ah, bak geldi abi.
Anne.
Annem gel. Gel aşkım. Gel bebeğim. Kurban olurum size gel. Oh aşkım benim. Hı.
Babam gitti.
Duydum.
Ya anne, bu sefer sen de biraz az kız.
Hı.
Babam da çok üzüldü bak.
Bunlar hiç senlik meseleler değil anneciğim. Tamam mı?
Peki. Keyfi yerinde ama değil mi?
Yerinde yerinde bak. Hadi sarıl abiye.
Gel.
Evet.
Ece, zıplayacağız gel. Gel.
Hadi sarıl abiye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.